Flüte yeni başlıyorum ve ne kadar zamanda çalmayı öğrenebilirim? Sizin beklentilerinize ve koyduğunuz hedefe bağlı olarak bu sorunun cevabı değişir. Size şöyle bir örnek verebilirim. 26 senedir flüt çalıyorum ve hala her gün flüt çalışıyorum. Aslında bu bir süreç, sonu olan bir şey değil. Ama siz derseniz ki ben şu sonatı çalmak istiyorum, bunu ne kadar zamanda çalabilirim? Günde ne kadar çalıştığınızla, flüte ne kadar zaman ayırdığınızla ve yeteneğinizle doğru orantılı. Siz ne kadar çalışırsanız çalışın, bazı şeylerin oturması zaman alır. Mesela tonunuzun oturması tamamen dudak kaslarınızın üflemeye alışmasıyla ilgilidir. Siz isterseniz günde 12 saat flüt çalışın, belli bir zaman sonra flütten çok iyi ses çıkarmaya başlarsınız. Kas hafızanız o zaman oturacaktır. Dolayısıyla bu sorunun kesin bir cevabı yok. Mesela bir şarkı duydunuz, melodisini çok beğendiniz ve çalmak istiyorsunuz. Ya da küçük, hoş bir melodiyi çalmak istiyorsunuz. Bunu yaklaşık olarak bir senede, 1,5 senede bu hedefinize ulaşabilirsiniz. Ama tabii ki bu yine sizin flütle geçirdiğiniz zamanla doğru orantılı. Ben hiç çalışmayayım, sadece dersten derse flütümü açayım derseniz hedeflerinize çok daha yavaş ulaşırsınız. Enstrüman eğitiminde evde tekrar yapmak esastır. Dersten sonra evde küçük tekrarlar yapmazsanız, öğretmeninizin size öğrettiği şeyleri tekrar etmezseniz, flütle zaman geçirmezseniz flütle ilerleyişiniz çok yavaş olacaktır.